Bu Sher Singh. Bay Singh'in oğlu. Bugünden itibaren bizimle kalacak. Eğer evde iki çocuk varsa biraz yaramazlık olacaktır. O yüzden dikkatli olun, tamam mı?
Sen bu evi bir sığınak mı yaptın? Herkes kalkıp buraya geliyor.
Yenge.
Sher Singh, gel. Sen Gauri ile git. Sana odanı gösterip bir sürü oyuncak verecek. Değil mi Gauri?
Hadi.
Gauri yetmiyordu. Şimdi başıma bir de bu çıktı.
Telefonla konuşup geliyorum.
Biraz nefes almalıyım. Bugün herkes dışarı çıkınca arkadaşlarımı çağıracağım. Bu sayede biraz kendime de zaman ayırmış olurum.
Sher Singh, sen saklambaç oynamayı sever misin bakalım?
Ben saklambaçta uzmanım. Bak, beni hiçbir yerde bulamazsın.
Tamam, ona kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört.
Hadi hadi.
Bu kertenkele gerçek değil. Ama arkadaşlarım beni görmeye geldiği zaman sorun çıkarırsan, gözünün yaşına bile bakmadan seni gerçek kertenkelelere yediririm. Anladın mı? Aferin.
Gauri ağlama, ben senin yanındayım. Hiçbir şey olmayacak.
Efendim, tren istasyonunda bir hırsızlık olmuş. Şimdi haber aldım. Sanırım o adamlar aradığınız kişiler. Hemen oraya gitmeliyiz.
Evet, öncelikle ben aslında...
Efendim, eğer hemen oraya gitmezsek adamlar kaçacak. Hadi gidelim efendim. Ben ekibe haber veriyorum.
Ha.
Kacal annen seni çok rahatsız ediyor. Biz de onu rahatsız edeceğiz. Bana yardım eder misin?
Kacal, bu ne biçim bir şaka?
Aa, <laughs> şey, onu ben koydum. Şanslı kişi için. Bu sana çıktıysa partinin şanslısı sensin demektir bu. Ah, bir hediye kazandın.
Öyle mi? <laughs>
Bu ne Kacal? Saç çıktı.
Bu ne?
Söyler misin Kacal, bizi öldürmek mi istiyorsun sen?
Bakın, öyle bir şey yok.
Bizi buraya küçük düşürmek için mi çağırdın? Hadi gidelim.
Beni bir dinleyin. Bunu kim yaptı? Kim yaptı?
Artık annen hiçbir çocuğu üzüp rahatsız edemeyecek.
Sağ ol Şersing. Sen en iyi arkadaşımsın.
Bana bir oyun oynadın ve partimi mahvettin, öyle mi? Şimdi görürsün ben sana neler yapacağım.
Şersing nereye gitti? Şersing? Bütün her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Şersing? Şersing!
Gelen ihbar yanlıştı. Adreste hiç kimse yoktu Aryan.
Efendim kaynağa göre...
Baba, baba, Şersing'i bulamıyorum. Sabahtan beri onu arıyorum ben.
Ne demek bulamıyorum?
Birlikte oynuyorduk. Odadaydı. Bir anda nereye gitti bilmiyorum.
Efendim endişelenmeyin. Onu bulacağız.
Tamam.
Yüce Tanrım, lütfen Rişnam'a bir şey olmasın.
Oğlum!
Canım, tamam.
Oğlum!
Sen, sen iyi misin ha? Bir şey, bir şey olmadı değil mi? Yaralı mısın? Ha. Yüce Tanrım, Aryan sesimi tanıdı mı acaba? Benim Mahua olduğumu biliyor olabilir mi yoksa? Rişna! Rişna! Kızım sen, sen iyi misin? Ha? Bir yerine bir şey oldu mu canım ha? Ha? İyi misin? Acıdı mı? Bir yerin acıdı mı? Bu nasıl oldu?
Anne, masadan su içmiştim ve sonrasını hatırlamıyorum.
Ne yapacağım? Nasıl? Kamera. Kamerada her şey görünüyor olmalı.
Evet, kameralardan öğrenebiliriz. Kameraları kontrol edelim.
Evet. Aryan! Aryan!
Buyurun.
Evindeki güvenlik kamerası. Ona bir şey kaydedilmiş. Şuna bak.
Efendim ne kaydı?
Tanrım, onu makineye koyarken yüzüm kameraya mı çıkmış?
Efendim burada bir şey yok. Bu boş.
Boş mu?
Zaten ben de sana bunu göstermek istedim işte. Bu güvenlik kameraları çalışmıyor Aryan. Hiç, hiçbir şey kaydetmiyor. Bu, bu ne demek oluyor ha?
E, çok üzgünüm. Teknisyenle konuşup tamir ettireceğim.
Hayır, istemez. Bu kameralara özellikle müdahale edilmiş. Onları değiştirmenin veya tamir ettirmenin bir faydası yok bence.
Peki efendim. Buyurun.
Bu aileden biri güvenlik kameralarına müdahale etmiş olmalı. Onları suçüstü yakalamadığım sürece hiçbir şeyi kanıtlayamayacağım.
Kameraları tamir ettirdim. Ama herkes onların çalışmadığını zannediyor. Böylece suçlu hata yapacak ve yüzü kameralarda görünecek.
Sen mutfak kamerasının kablosunu kesmiştin. Ee?
Ama galiba o ana kabloydu. E daha iyi. Bizim için daha iyi. Kimse bizi göremeyecek değil mi?
Kameraların bozulması iyi oldu. Şimdi Gauri ve Rishna'ya dersini vermeden önce düşünmem gerekmeyecek.
Çocukları kim öldürmeye çalışıyorsa onları suçüstü yakalayacağım. Çok gergin hissediyorum. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Neler oluyor? Ben... Tanrım, neler oluyor?
Efendim.
Dur orada.
Efendim siz neden dur dediniz ki?
Ee, aslında benim oğlum pek iyi değil. Bu yüzden ben de dua ediyordum. O, o yüzden.
Çok üzgünüm, rahatsız ettim efendim.
Önemli değil. Sen niye geldin peki?
Aslında şey ya...
Dur dedim orada. Oradan söyle. Ben seni dinliyorum zaten.
Efendim yeni bir görev çıktı. Gelmek ister misiniz?
Hayır hayır. Ben şu anda gelemem. Çünkü Şersing'in bana ihtiyacı var. O yüzden gelemem.
Ama göreviniz?
Hiçbir görev evlattan daha önemli değildir. Evet, ben bir polis memuruyum. Ama aynı zamanda ben bir babayım. Ve şu anda en önemli görevim çocuğuma iyi bakmak. <coughs>
Peki efendim, ekibi gönderiyorum o zaman.
Tamam. Ah, teşekkür ederim Tanrım. Aryan yüzümü görmedi. Bugün çok gerginim Tanrım. Neden kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Nedense her şey ters gidiyor bugün.
Ve ben daha çok sinirleniyorum. Bir hata yapmaktan korkuyorum artık.
Aa, efendim siz ne, e, ne yapıyorsunuz?
Ne? Aslında bugün oğlum Şersing'in başı belada. Bu ailene de olsun istemiyorum Aryan. Ha, bu yüzden de bazı görevlerden uzak durmam gerekiyor. Aryan.
Evet.
Şşş.
Ne yapıyorsun sen?
Aslında bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bu yüzden ben de bunu yaparak bütün kötülükleri yakıyorum. İşte böyle. Ah, bu kadar.
Sen aklını mı kaçırdın ha? <laughs> Hadi ben gittim, görüşürüz.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Geç kaldım. Ben gideyim.
Aryan. Gideceğim değil. E, geleceğim. <laughs> Annem evden çıkarken her zaman gideceğim değil geleceğim derdi de. Ha?
Tabii ki.
Yüce Tanrım, sen benim eşimi koru. Gauri neden bana öyle bakıyor? Beni tanıdı mı acaba? Şşş.
Evdekileri değil, babamı korusun diye yaptın değil mi? Ben de biliyorum. Annem de beni kötülüklerden böyle koruyor. Anne sen?
Anne, sen neden böyle erkek gibi giyindin?
Buraya senin için geldim. Seni korumak için, seninle ilgileneyim diye.
Bana ne olmuş ki? Ben iyiyim anne.
Babanın prensesisin. Bu prensesi çok çok kötü bir canavar yakalamak istiyor. Ben de seni korumak için buradayım. Ben o kötü canavarı yakalayacağım. Ama sakın bundan kimseye bahsetme. Kimseye söyleme. Bana söz ver hadi.
Benim hep yanımda olacaksın. Önce bunun sözünü ver.
Her zaman.
Peki, anlaştık.
Oyun oynuyorsun demek. Şaşırdım doğrusu. Ama bana hiç fark etmez. Benim adım Rameş Singh. Ben oyunu öyle bir bozarım ki düşmanım olduğuna pişman olur karşımdaki. Yenildiğini anlayınca ayakta şoka girecek.
Baksana, bunlar çok güzel değil mi?
Bak benim de silahım var.
Sen oyna, ben bakarım, tamam mı? Vay canına! Vay canına!
Ne?
Şersing, baksana.
Bakayım. Aa, bu bir sirk.
Evet.
Ben, ben hemen bunu bir babama sorayım. Baba, baba!
Evet oğlum, geliyorum. Ne oldu? Söyle bakalım.
Baksana bu da ne?
Vay canına. Bu çok yakınlarda olan güzel bir sirk. Yani bu sirkte sihirbaz, hokkabazlar, büyük salıncaklar olur ve oyun oynarlar. Eminim orada çok eğleniriz beraber.
Hey, sirke gidiyoruz, sirke gidiyoruz, sirke gidiyoruz.
Evet! Sirke gidiyoruz, sirke Sirke gidiyoruz.
Sirke gidiyoruz. Yaşasın.
Evet, sirke gidiyoruz.
<laughs>
Hey, evet evet tamam tamam durun artık, sakin olun. Oraya beraber gideceğiz ve inanın çok eğleneceğiz, çok güleceğiz.
Hey, sirke gidiyoruz.
Sirke gideceğiz.
Sirke gidiyoruz.
Evet, sirke gideceğiz.
Sirke gidiyoruz.
Sirke gidiyoruz.
Yaşasın.
Sus! Sürekli bağırıyorsun. Kulaklarımı tırmalıyor. Misafirimiz var bak. Haberin yok mu senin? Ha?
Ben sirke gitmek istiyorum.
Gauri!
Hey! <laughs> Ne? Gerçekten bu küçücük kıza el mi kaldıracaksın? Ne yapıyorsun sen ha? Demek istediğim, eğer bu küçük yavrucaklar yaramazlık yapmayacaksa sen mi yapacaksın? Ha söyle.
Bay Singh, o bizim ailemizin çocuğu. Lütfen siz oğlunuzla ilgilenin.
Bak erkekmiş kızmış inan bunun bir önemi yok. Böyle davranmamamız gerek. Hem madem sen Gauri'yi sirke götürmek istemiyorsun, bunun için üzülmene gerek yok. Kendini strese sokma, ben varım. Gauri'yi de götürürüm, değil mi canım?
Hey, sirke gidiyoruz. Sirke gidiyoruz. Sirke gidiyoruz.
Eğer konu kızımın mutluluğu ve güvende olmasıysa hiç kimse bu işi benden daha iyi yapamaz. Çünkü Mahua hala hayatta.
Vay canına. Vay canına. Mua! Bizi getirdiğin için teşekkür ederim anne.
Güzel Gauri'm, sen mutlu ol yeter bana. Ve güzel Rişnam da tabii.
Hokkabazlık neymiş şimdi görürsün sen Mahua.
Evet oğlum, söyle ne oldu bakayım ha?
Baksana bu ne?
Vay canına! Bu çok yakında kurulan güzel bir sirk. Bu sirkte sihirbaz, hokkabazlar, büyük salıncaklar olur. Ve oyunlar oynarlar orada. Eminim çok eğleniriz.
Hey, yaşasın!
Hey, sirke gidiyoruz. Yaşasın!
Sirke gidiyoruz, sirke gidiyoruz, sirke.
Sirke gidiyoruz. Sirke gidiyoruz.
Abrakadabra!
Bugün kimse Gauri Verişne'yi benden kurtaramayacak. Sen bile Mahua.
Dostlar, bugün sizlere farklı türde sihir numaraları göstereceğim ve elbette... Efendim, sihrimi çocuklar üstünde de gösterebilirim değil mi? Aman, sakın korkmayın. Buyurun sahneye gelin.
Aa, hayır hayır bayım, gerek yok. Onlar onlar olmaz.
Lütfen, herkes izliyor.
Ha, evet evet ben sahneye çıkacağım. Bırak da gideyim anne.
Hey Riş, Riş.
Gel. Evet, şimdi sizlere muazzam bir sihir göstermek üzereyim. Bugün bu cesur çocuğu ikiye böleceğiz. Yani onu ortadan keseceğiz. İkiye!
Hayır hayır, durun durun. Bakın bu bunu benim çocuğumda denemeyin lütfen.
Endişeniz olmasın, hiçbir şey yaşanmaz. Parçaları ayıracağım, sonra birleştireceğim. Abrakadabra, çuu! Alkış!
Anne?
Canım.
Alo? Ne? Saldırı mı? Geliyorum. Bekleyin.
Plan başarılı. Aryan'a saldırı hakkında bilgi verdim. <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Eğlence neymiş Mahua'ya göstereceğim.
<laughs>
Sorun yok.
Cesur çocuk için büyük bir alkış lütfen.
Canım. Canım, sen iyisin değil mi ha? Ha, bir yerin acıdı mı? İyi misin sen? Ha? Endişelenme. Bunların hepsi sadece oyun. Eğlence için hep ha?
Eğlenceliydi ama asıl eğlence birazdan Mahua.
Bir sonraki sihrimiz için kim geliyor bakalım ha?
Ben geleceğim, ben geleceğim, ben, ben, ben geleceğim.
Gauri, şimdi de sıra sende hadi.
Evet evet, sıra bende.
E, Ne? Hayır hayır, asla. Sen burada yanımda kalacaksın, tamam mı? Olmaz. Ha, izin vermiyorum.
Hayır, ben de gitmek istiyorum. Sihir yapacağım.
Olmaz dedim. Geç oldu. Hadi eve gidelim artık.
Sihir yapmak ister misin?
Evet, sihir yapmak istiyorum. Sihir yapmak istiyorum.
Hayır Gauri. Sana hayır dedim değil mi?
Lütfen sadece bir kerecik yapacağım.
Gauri sana hayır diyorum kızım, hadi.
Hayır anne, gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Aa, niçin korkuyorsunuz? Çocuk bu kadar cesurken korkacak ne var? Gel bakayım.
Gauri kızım. Tanrım, neden böyle gergin hissediyorum? Lütfen çocuklarımı koru Tanrım. Gauri!
İşte şimdi bu mızrağı bu kutuya sokacağız.
Gauri!
Bugün seni bağışlamayacağım Bay Singh.
Bay Singh. Eğer o Bay Singh ise benim evimdeki kim?
Sen de onunla birlikte öleceksin. Tutun.
Efendim. Efendim. İyi misiniz?
Aryan bizi öğrendi efendim. Bir de gerçek Bay Singh.
Bu parayı al ve sonra buradan sessizce kaybol. Gerçek Bay Singh burada. Bizim evimizde kalan kesin sahte biri. Aa, aferin Padma. <laughs>
Efendim iyi misiniz? Gözlerinizi açın. Efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.